Merhaba Onno Usta. Sizi fırsat buldukça takip etmeye çalışıyorum. Çok faydalı bilgiler veriyorsunuz. Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim. iki bin altı yılı üretimi bin iki yüz motor seksen beygir otomatik vites ki şanzıman yağı bir kere değişti. Micra'nın, Nissan Micra tabi, ilk sahibiyiz. Araçtan çok memnunuz. Malum yaş ve kilometre büyüdükçe yakın zamanda çıkarabilecek sorun ya da sorunlar hakkında sizden bilgi rica edeceğim. Aracın bakımlarını yetkili serviste yaptırıyoruz. Aracımızı çok nazik ve yormadan kullanmaya çalışıyoruz. Vereceğiniz bilgilerden dolayı şimdiden çok teşekkür ederim, saygılarımla. Soner Tunç. Sayın Soner Tunç, Nissan Micra çok ekonomik, sağlam ve kullanışlı bir üretimdir. Aracınızın e, yüz kırk yüz elli bin kilometre sonrasında ne gibi sorunlarının çıkabileceğini kestirmek ise falcılıktan öteye gidemez. Ancak bu araçların C V T olan otomatik vites sistemlerinin ilk sorunlu olacak bölge olduğu da biliniyor. Ve ne yazık ki yedek parçalarıyla yenileme maliyetleri de çok çok yüksektir. Bu motorların bir diğer sorun yanları ise hava ölçer sistemidir. Ne zaman arızalanacağı tam kestirilmemekle birlikte herhangi bir sorun varlığında bu parçanın da aynı şanzıman parçaları gibi maliyeti tahmin edilemeyecek kadar yüksektir. Bunun dışında bu araçlardan başka bir böyle bilinen bir kronik sorun hakkında bir bilgi bana ulaşmış değil. İyi günler.